Altı yumurta gelmiş Brawl Stars'a dükkana. Şimdi onu açıyoruz. Hadi başlayalım. Süper Ender.
Aha gizemli.
Mutasyon. Rosa'nın mutasyonu iyi iyi.
Aa kostüm çıktı.
Evet, bir tane daha mutasyon.
Bu çıktı.
Yes. Bir de bunun
Mutasyon.
Süper Ender.
Brock'un mutasyon çıktı.
Destansı. Destansı. Yine mutasyon. 3 tane mutasyon çıkarım arkadaşlar. Üçünden de.
Gizemli efsanevi. Efsanevi.
Ender. Yine mutasyon çıktı. Bakın abi ne çıktı.
Emre 300 taş bu.
Ha, oha. Şimdi bakalım.
Bak bak. Şş, bak bir. Çok önemli.
Ha, atıyorum. Destansı Rozet. İyi. Son bir tane kaldı. Aga be. Arkadaşlar Toki attı.
Abi.
Toki 4 tane mutasyon çıktı. Bay bay.